Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, burada ne var? Yılın ilk gurk tavuğu. Ben İzmir'deyken bunu babaannem yatırmış gurka. Yatırdık yani. Ben de telefondan gördüm. Maşallah kızımız 2 haftadır yatıyor. Şimdi bunun yumurtalarını döl kontrolü yapacağız beraber. Şöyle tavuğu bir kaldıralım. O yemini yesin. Arkadaşlar 2 tane de mavi yumurta var. Şöyle sizin bir yavaştan alabilirsek. Şöyle arkadaşlar. Maşallah kızım. Sen burada dura koy biraz. Kaç tane yumurta var burada? Susun lan. Horozlar da bağırıyor. Yumurta mı kırılmış burada? Bir tanesini kırmış sanırım. 2, 4, 6, 8, 10, 4, 16. 16 tane mi? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 16 tane yumurta var arkadaşlar. Ama yumurtalar biraz küçük gibi. Bilmiyorum, almış hepsini altına. Şimdi şöyle ışığımızı açtık. Hava da daha tam kararmadı. Akşam şöyle bu dolu. Dolu da nereye koyacağız bunu? Bu dolu. Durun arkadaşlar, ben bunları koyacak bir şey getireceğim. İşte devam edelim öyle. Şöyle kızımız yemeği suyunu yere koysun. Biz yumurtaları kontrol edelim. Şöyle şuna koyacağız. Şöyle. Bu dolu. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da dolu arkadaşlar. Maşallah 2'de 2. Bu ne lan? Ben emin olamadım. Şuraya koyalım onu şimdilik. Hava boşlukları var da tam siyah gözükmüyorlar. Bu da dolu ya. Anlaşılıyor. Bu da şüpheli.
Dolu. Da. Biraz daha siyah bir ortam yapmamız lazım. Mavilere bakalım. Evet arkadaşlar. Ben kontrol yaptım. Tavuk çıldırdı. Kontrol yaptım ben. Bunların hepsi dolu. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tanesi dolu. Net bilgi. İki tanesi boş değil. Cılk olmuş iki tanesi. Şöyle göstereceğim size. Gösteremiyorum. Evet. Arkadaşlar. Bu boş aslında. Bir tanesi boş da bir tanesi içinde siyah nokta var. Ya bunlar boş işte. Bunlardan civciv çıkmayacak. Ama şu ikisi bak, şunlara bakalım mesela. Şöyle bakın arkadaşlar. Dolu bunlar ya. Dolu. Şöyle. Evet arkadaşlar. 14 tane yumurtamız dolu. İki tanesini eledik. Bunları şuraya koyalım şimdilik. Tavuğumuz da suyunu içiyor. Yemini yedi. Biraz da pisledi. Birazdan gelecek, uyuyatacak yerine tekrardan. 16 tane yumurtası varmış maşallah. Ama yumurtalar biraz küçük gibi geldi yani. Daha az gibi duruyor. Ama 14 tane. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane. Mavilerin ikisi de dolu. Bunlar Brahma ve kellerin yumurtaları bizim. Ama ne kadar Brahma ne kadar kel var bilmiyorum açıkçası. İnşallah çoğu Brahma'dır. Brahmalarda sıkıntıya <laughs> yani onlar da gurk oldu galiba. Evet arkadaşlar. Birinci gurkumuzun yumurtalarını kontrol ettik. Şimdi de şöyle Caniper buna koydum da bu Caniper bu bit ilacı. Bit olmaması için bir daha yapacağız. Başta yatırırken yaptırdım babaanneme. Şu an hiçbir bit gözükmüyor. Şimdi biraz daha yapacağız. Şöyle yumurtaların üstüne. Şöyle toz halinde. Her yere biraz biraz. Burası. Bitler buna gelmez. Çok kötü bir kokusu var. Boğaz yakıyor. Tavuk inşallah zehirlenmez. Şimdi bunları buraya yatırdık. Tavuğun gelmesini bekleyelim.
Lütfen dökme onu. Sen nesin? <laughs> Çok akıllılar ya bu hayvanlar. Arkadaşlar yerine gidiyor. Şöyle. Bakmıyorum, hadi yat. Kızım düzgün yat. Kırmadan. Bunda 17 tane mi yumurta varmış acaba? Yani 16'da da 14 dolu iyi bence. Maşallah kızımız da yattı. Evet arkadaşlar. Bunun çıkımı bir hafta sonra. Birinci gurkumuz hayırlı olsun. Çıkınca tekrardan videosunu çekerim. Civcivlerin çıkım videosunu. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.